Merhaba arkadaşlar. Şablon fonksiyonları, şablon sınıfları görelim. Şablon sınıf veya fonksiyonları kullanmak için arkadaşlar template anahtar kelimesini kullanacağız. Bir de küçüktür ve büyüktür simgesinin arasına bir tip belirlemesi yapacağız. Şimdi önce normal bir fonksiyon yapalım arkadaşlar. Void topla diyelim. Bu fonksiyonumuz integer s1 ve integer s2'de iki tane parametre alsın. Ve bu fonksiyonumuz ekrana sonucu yazdırsın. Sonucumuz ne olsun? S1 artı S2. Şimdi bu fonksiyonu çalıştırırsam arkadaşlar topla fonksiyonuna 3 ve 5'i gönderelim. Ne çıkacak ekranda? 8 göreceğiz. Çalıştıralım. 8. Ben buraya parametre olarak arkadaşlar 3.14'ü göndersem, diğeri de tam sayı olsa sonuç ne çıkacak arkadaşlar? Normalde 8.14 çıkması gerekiyor. Ancak fonksiyonumuz integer tipte olduğu için 8 sonucunu verdi. Yani doğru sonucu vermedi. Hatta şunu da 5.2 yapalım. Çalıştırdığım zaman sonuç 8. Yani doğru bir sonuç değil. Şimdi ben buraya şablon sınıfına dönüştürürsem artık buraya integer veya float, hatta karakter olarak parametreler gönderebilirim. Nasıl yapacağız onu görelim. Önce şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu kopyaladığım fonksiyonu yorum satırı haline getiriyorum. Ctrl C. Yapıştırdım. Şimdi fonksiyonu şablon haline dönüştürmek için arkadaşlar kullanacağımız anahtar kelime template. Başına ekliyoruz. Tamam. Bir de küçüktür ve büyüktür simgesinin arasına bu fonksiyona göndereceğim bir tipi tanımlamam gerekiyor. Yani ben buraya bir tip göndereceğim diyorum. Göndereceğim tipin ismi de T diyorum. Bir tip tanımlaması yaptım. Ben buraya Ahmet de diyebilirim. Yani T bir gelenektir arkadaşlar. Şimdi ben buraya T dedim. Bir tip belirledim. Artık burada integer demeyeceğim arkadaşlar. Integer'ın yerine T diyeceğim. Yani ben buraya integer da gönderebilirim, float da gönderebilirim. Hatta karakter de gönderebilirim. Aynı şekilde bunu da T yapalım. Şimdi sonucu ekrana yazdırırsak ne olacak arkadaşlar? Önce tam sayı gönderelim. 2 tane. 3 ve 5. Yazdır ekrana diyorum. 8. Burada sıkıntı yok. Şimdi kesirli gönderiyorum. 3.2 5. Pardon 3.14 virgül 5.2. Sonucu görelim. Sonuç 8.34. Doğru bir sonuç. Burada arkadaşlar tabi integer veya float gönderdim ama burada ikisinin de aynı tip olması gerekiyor. Çünkü ben burada bir tek tip belirledim. Tek tipimiz var. O da T. Ben buraya şöyle bir şey gönderirsem ne olur arkadaşlar? 3.14 ve 5'i gönderdim. Sonuç, bir görelim sonucu. Çalıştırıyorum. Sonucu hiç göstermedi. Bana hata verdi. Yani ikisi de aynı tip değil dedi. Hatta bunu şöyle yapalım arkadaşlar.
Ya da şunu yapalım. 5.2. Fark etmez yani. Gene hata alacağız. Çünkü burada aynı tip değil. İkisi de biri integer tam sayı, biri float. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Eğer farklı bir tip göndereceksek ayrıca burada bir tip daha belirleyeceğiz. Aynı şekilde type name diyeceğiz. Burada T2 diyelim. Ve burada şu ikinci parametre T2 olsun. Yani burada integer S1, float S2 gibi düşünebilirsiniz. Tam tersi de olabilir. Float burada, integer burada. Ya da ikisi de float olabilir, ikisi de integer olabilir. Artık kombinasyonu artırdık arkadaşlar. Şimdi sonucu görelim. 3 ve 5 gönderiyorum parametre olarak. Sonuç 8 çıkacak. Sıkıntı yok. Şimdi aynı değerleri gönderiyorum. 3.14 yani tip olarak aynı tipleri gönderiyorum. 5.2 çalıştırıyorum. Sonuç gene doğru. Şimdi farklı değerler gönderelim. Bunu tam sayı olsun. Bu kesirli sayı olsun. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi doğru bir sonuç. Tam tersini yapalım. Bu tam sayı olsun. Bu kesirli sayı olsun. Çalıştırıyorum. 8.2. Yani burada iki tip kullanabilirim dedim. İki tip kullanabileceğim için aynı sayıları da farklı sayıları da gönderebileceğimi gördüm. Şablon fonksiyonlar bu şekilde. Şimdi bunu yorum satırı haline getiriyorum. Ctrl C. Şablon sınıflara gelelim arkadaşlar. Önce normal bir sınıf oluşturalım. Basit bir sınıf oluşturayım. Class sınıf diyeceğim. Public yapayım. Bir tane integer S1, S2 sonuç diye değişkenimiz olsun. 3 tane değişkenimiz var. Önce bu değerleri atayalım. Void ne diyelim? Değer ata diyelim. Burada parametre gönderelim arkadaşlar. Integer S demeyeyim de A, integer B diyelim, iki tane parametre. Bu S1'e A'yı, S2'ye B'yi atasın. Tamam. Şimdi toplamayan bir fonksiyon olsun. Void topla diyelim. Bu fonksiyonumuzda arkadaşlar sonuç değişkenine S1 ve S2'yi toplasın. Tamam. Daha sonra bir de göster diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu da ekrana sonucu yazdırsın. Sonuç desin ve sonucun çıktısını ekrana yazdırsın. Şimdi şurayı sileyim artık. Tamam. Sınıftan nesne oluşturalım. Sınıf nesne diyeceğim. Nesnenin noktaya basıyorum. Önce değer atamasını yapalım. 3 ve 5. Tamam. Daha sonra bu değerleri toplayalım. Tamam. Daha sonra da bunları ekrana yazdıralım. Göster. Tamam. Şimdi bu normal bir sınıfta arkadaşlar. Normal nesnemizi ürettik. Fonksiyonlarımızı kullandık. Çalıştırıyorum. Sonucumuz 8. Bir sıkıntı yok. Ancak ben buraya 3.14 dersem ne olur? Bir çalıştıralım.
Sonucum gene 8. Doğru bir sonuç değil. Hatta ikisini de değiştirelim. 3.14, 5.2. Çalıştırıyorum. Sonucumuz doğru değil. Şimdi arkadaşlar bunu şablon haline dönüştüreceğiz sınıf. Ne yapalım? Gelin. Aynen fonksiyondaki gibi. Fonksiyonun normali böyleydi. Şablonunda ne yaptık? Önüne bu kelimeyi ekledik. Mantık gene aynı arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Template diyoruz. Bu bir şablon sınıf dedik. Aynen küçüktür, büyüktür simgesinin içerisine İsterseniz bir tane, isterseniz iki tane tip belirleyelim. Tipimiz önce bir tane olsun arkadaşlar. Type name. Gene T diyelim arkadaşlar. Tabi bunu artık şablon sınıf yaptık ya. Biz burada integer demeyelim. Integer'da gönderebiliriz, float'ta. O zaman ne diyelim? T diyelim. Çünkü burada bir tip belirledim. Bu integer olabilir, float olabilir, karakter olabilir. Fark etmez. Artık T'ye göre işlem yapacağız. Artık bu integer gördüğümüz yere T yazıyoruz. Integer gördüğüm yere T yazıyorum. Sonuç aynı işlemi yapacak. Ancak benim gönderdiğim parametreye göre işlem yapacak. Sınıftan nesne ürettim ama burada bir hata alacağız. Bir çalıştırayım önce. Burada sınıftan nesne üretirken göndereceğim tipi girmem gerekiyor. Ona da aynı şekilde küçüktür büyüktür simgesinin arasına. Göndereceğim tipler integer dedim. Ve sonucu burada integer olarak yazmam gerekiyor arkadaşlar. Çalıştıralım. Sonuç 8 doğru. Ancak ben bunu float göndereceğim. O zaman burayı float yapacağım. 3.14 diyeceğim. 5.2 diyeceğim. Çalıştıralım. 5.2 float tamam. F koyalım. Pardon, şu F koymasak da olur arkadaşlar. Sadece virgül demişim. Nokta diyecektik. Çalıştırıyorum. Evet, 8.34. Şimdi ben burada farklı bir tip kullanacaksam iki tane tip. Gene aynı şekilde şurada bir tane daha farklı bir tip belirlerim. Virgül derim. T2 derim. Eğer göndereceğim sayı burada farklı bir tip olacaksa buna göre mesela şu T2 olsun ikinci sayı. Sonuç ona göre işlem yapsın dersem bu şekilde de yapabiliriz. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada da aynı şekilde tipi 2'ye dönüştüreceğim için bu da integer olsun. O zaman ne yaparım arkadaşlar? 3.14 kesirli bir sayı, 5 tam sayı. Bir sonucu görelim. Çalıştırıyorum. Sonuç doğru 8.14. Tam tersini de yapabiliriz. Yani şuradaki şeyi yer değiştirebiliriz. Ya da bunu da float yapabiliriz. Hiçbir sakıncası yoktur arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Sonucu bu şekilde görüyoruz. Evet arkadaşlar, şablon sınıflar ve şablon fonksiyonlar bu şekilde. Mantığı bu. İlerleyen projelerimizde şablon sınıfları ve şablon fonksiyonları kullanacağız. İlerleyen videolarda buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.